SOLİDWORKS eğitim filmlerine hoş geldiniz. Bu eğitim filmleri süresince size SolidWorks'u sıfırdan ileri seviyeye kadar anlatacağız. Benim daha önce de internette yayınlanmış birçok eğitim filmim var ama bu eğitim filmlerinin sizin için farkı ve önceliği Premium 2010'la, yani SolidWorks 2010 ile çekilmiş olması. Arayüz Türkçe, Türkçe olmasının artı ve eksileri var. Çok büyük eksileri var maalesef. Bendeki beta olduğu için umarım ki düzelecektir ama eğer böyle Türkçe olacaksa hiç olmasın. Çünkü help kısmı bile çevrilmemiş ki bu 6 yıldır beklenen bir şeydi. Burası İngilizce tamamen. Neyse, buna gireceğiz. İlk açtığınızda karşınıza gri bir ekran gelecek SolidWorks'ün. Benim ilk açtığım az önce size gösterdiğim ekran gibi olmayacak. Böyle olacak. Burada Dassault'un logosunu görüyorsunuz ki CATIA'da, 3D Via'da, SmarTeam'de her şeyde görebilirsiniz bunları. Ve altta da SolidWorks yazısı. Yeniye gelip bastığınız zaman sizi Türkçe ve maalesef Türkçeleştirilmemiş bir arayüz karşılayacak. Lütfen yeni başlayanlar için olan şu büyük butonluyu seçin. Çünkü bunu daha sonra anlatacağım size. Burada kendi antetlerinizi, kendi hazır şemalarınızı kullanmak için ayrılmış bir bölüm burası. Parçayı seçtiğimde, montajı seçtiğimde, teknik resmi seçtiğimde ne olacağını zaten az çok tahmin edebiliyorsunuz. Yani montajda parçalarımızı topluyoruz ki montajın içinde de parça tasarlayabilirsiniz. Teknik resimde otomatik teknik resim almak. Peki, herhangi biriyle seçip başlayın ki mutlaka biz parçayı seçiyoruz doğal olarak. Henüz sıfır seviye eğitim olduğu için aslında bu ilk eğitimin de arayüzü tanımak için olduğundan. Ekran açıldığı zaman karşınıza dikkat edin. Tabii ki Türkçe komutlar geliyor. Ben Türkçeyi seçtim sizler rahat öğrenin diye. Ama İngilizcelerini de söyleyeceğim hep. Ekran açıldığı zaman karşınıza mavi bir alan gelir ki bu mavi alan sizde gridir. Menüleri şu anda anlatmak için söylemiyorum ama Tools, Options'a gelirseniz buradan renkler, şuradan gradyanı seçeceksiniz. Bakın sizde şu seçili ya da şu sade seçili. Lütfen gradyanı seçin. Böyle maviden gri ton yerine maviden beyaza giden bir renk çıkacak. Türkçe çeviri burada bile facia ki top gradient color İngilizce, alt gradient rengi Türkçe. Yani daha da bir şey diyemiyorum. Neyse. Siz lütfen gradyanı seçin ve tamam deyin. Sizde de benim gibi mavi olacaktır arayüz. Ekran toplam 5 bölümden oluşuyor. Birinci bölüm bütün Microsoft ürünlerinde gördüğünüz yazılı menü. Bu Microsoft ürünü değil ama sonuçta Microsoft Word, Excel'deki gibi dikkat edin arayüz aynı. Sekmeler, ribbonlar var. Windows'un ve Microsoft'un çeşitli ürünlerinde bu sekmeleri göreceksiniz. Office, Excel. İşte printer'a yollama, save etme, open. Bunlar hani bir tek şu yeniden oluştur SolidWorks'e özgü bir şey. Geri kalan bildiğiniz şeyler. İkinci bölüm alttan sekmeli tablı kısım.
SolidWorks'ün yeni kullanıcıları için çok fark etmez ama eskiler 2007 öncesi olanlar şöyle kullanmaya alışıktı. Bu barları görmeyin. Sağda sketch yani iki boyutlu çizim unsurları, solda katılama. Artık böyle kullanılıyor. Dilerseniz yazıları kaldırıp ekrana bir inç daha kazandırabilirsiniz. Küçük butonlar olarak. Burada olmayan bir butonu veya sekmeyi sağ tıklayıp getirebiliyorsunuz ya da SolidWorks'ta olmayan butonları sağ tıklayıp yukarı getirebiliyorsunuz şu boşluğa. Dilerseniz ekranı daraltıp genişletebiliyorsunuz ki unsur ağacıdır. Daraltmanız her zaman gerekli değildir. Genelde lazım olabiliyor ama bu taraf hep her zaman böyle ekranda saklı halde kalmasında hiçbir sorun yok. Çünkü genelde burayla yaptığımız işler geçici. Mesela işte Toolbox'ı kullanırız, geçici. Teknik resim özelliklerini kullanırız. Renklendirme vesaire, bunlar geçici işlemlerdir. Her zaman yapmayız. Sabitlemek isterseniz basıp sabitlersiniz ya da ekrana bastığınızda gider. Plane sistemin, düzlem sistemini anlatmayacağım. Şu anda ekranı tanıyoruz sadece SolidWorks'un. Bir komut satırı yok ama isterseniz aktive edilebiliyor komut satırı da, niye böyle bir şey kullanasınız? Son göstereceğim kısım hareket etüdü dediğimiz kısım. Bu analiz, hareket, analiz demeyelim özür dilerim, simülasyon, hareket simülasyonları için montajda düşme, yer çekimi, dairesel motor, bunları göreceğiz. Onun için kullanıyoruz. Şu anda gereksiz. Bana SolidWorks eğitimleri sırasında sorulan ki bugüne kadar 2000 üstünde öğrencim oldu. 10 senedir SolidWorks programıyla çalışıyorum. Son 2 senedir SpaceClaim programının Türkiye temsilciliğindeyim ama SolidWorks'la ilişkimiz maalesef doğal olarak bitmiyor. Çünkü sağ olun öğrenciler SolidWorks açısından her zaman bizden bir şeyler paylaşıyor ya da biz eğitim veriyoruz, ders veriyoruz. Sık sorulan bir soru, SolidWorks için nasıl bir bilgisayar gerekli? SolidWorks için nasıl bir bilgisayar gerekli sorusunun cevabı aslında basit. SolidWorks için işlemciniz çok önemli değil. Tabii ki Pentium 3 ile 4 ile çalışın demiyorum. İşlemciniz çok önemli değil. Markası, modeli Intel, AMD. RAM'iniz minimum 2 GB. Yani zaten bugün eğer gidip 1 GB'lık bilgisayar alıyorsanız ya da 1 GB'lık da SolidWorks kurmaya çalışıyorsanız sorun yaşarsınız. Vista'da 4 GB bile gerekebilir. Ama en önemli şey ekran kartı. Ekran kartı okey olduktan sonra diğerlerinin çok bir önemi yok. Lütfen ilk önce ekran kartınız 512, minimum 256 güzel bir ekran kartı seçin. Onboard değil bakın, markalı Nvidia, ATI. Diyelim ki ekran kartınızla ilgili çeşitli sorular vardı veya almadınız, aklınızda bazı şeylerin oturmasını istiyorsunuz. Doğru ekran kartını nasıl seçersiniz biliyor musunuz? SolidWorks.com'a girersiniz. Şu aşağıya kayarsınız ve System Graphic Card Requirements dersiniz. Buradan SolidWorks sizin için dünyadaki bütün ekran kartlarını test etmiş. Belli başlı markaları. ATI, işte Dell ile birlikte gelenler, Nvidia'lar vesaire. Geliyorsunuz mesela Nvidia'yı seçiyorsunuz. Ardından hangi SolidWorks'u kullanacaksınız? 2010 mu? 2009 mu?
Hemen ardından da sizin kullandığınız işletim sistemi. Ve diyor ki 23 tane kart bu testi geçmiş. Geçmeyenleri dahil hepsini göster diyorum. Test edilen ve önerilmeyenler veya sadece testi geçenleri göster diyorum. Bu size kalmış. Show dediğim zaman bana diyor ki bak bu ekran kartları testi geçmiş kartlar. Bunlar green yani yeşil bizden onay almıştır. Bütün testleri geçmiştir. Sarı ise bazı sorunlar vardır ama yine SolidWorks'te çalışır. Kırmızılar önerilmiyor. Sizin için bir diğer önemli olan şey şu altın top. Eğer bu altın top açıksa benim ekranımda göreceğiniz gibi eş zamanlı kaplamayla böyle çeliği çelik gibi altını altın gibi parlatarak gösterebilirsiniz. Ama çoğu kişinin sorusu şu olacak. Diyecek ki ben işte bu ekran kartını aldım. SolidWorks'ün en pahalısını kullanıyorum. İşte üst modelini premium aldım. Vesaire vesaire vesaire. Niye benim ekran görüntüm güzel değil? Çünkü bakın şuradan gerekli driver'ı indirmiyorsunuz. SolidWorks gördüğünüz gibi size özel bir driver yazıyor. SolidWorks'unuz daha sağlıklı çalışsın diye. Bir başka önereceğim site size yine benim ve arkadaşlarımın birlikte kurduğu, sahibi olduğumuz forum1923.com. Niye öneriyorum? Şu sebepten dolayı öneriyorum size. Şu an internet üstünde hiçbir forum yok ki SolidWorks ile ilgili veya kaynak site. 3000 tane soru sorulmuş, 17.000 tane cevap verilmiş olsun. SolidWorks'un resmi sitesinde bile böyle bir kaynak yok. O yüzden sizden ricam bu kaynağı kullanmanız. Bir diğer site ki ücretsizdir Forum 1923. Bir diğer site 3contentcentral.com. Burada da sadece SolidWorks'un değil ki SolidWorks geliştirmiştir bu siteyi. Bütün CAD yazılımları için. Ki bakın artık bilgisayarınız üstünden de anladığıma göre kullanabiliyorsunuz. Bütün CAD yazılımları için her şey var. Civata, somun, rulman dişli ne istiyorsanız. Buradan direkt SolidWorks'un içine hazır çizilmiş arabayı, evi alıp kullanabiliyorsunuz. Son önereceğim site size solidworkstürkiye.com. SolidWorksTürkiye.com'da yine bize ait olan ve SolidWorks üstüne sadece bilgilerin paylaşıldığı bir site. Faydası olacaktır size. Sadece ücretsiz üye olmanız yeterlidir SolidWorksTürkiye.com'a. Reklam kısımlarını geçer geri dönersek ki bu bilgiler size faydalı olacak bilgiler. SolidWorks'un arayüzüyle tanışmamız bu kadar. Her eğitim filminde bir komut anlatmaya çalışacağız. Örnekler, uygulamalar yapacağız. Sizlere yaklaşık benim tahminim 200 civar bir filmle ancak öğretebileceğiz SolidWorks'u. Hiç bilmiyor olmanız, daha önce hiç kurcalamamış olmanız benim işime gelir. Hatta AutoCAD falan da bilmeyin. Başka hiçbir program bilmeyin. Sıfırdan başlayalım, sizler için daha sağlıklı olacak. Ben Haluk Tatar. Bir sonraki eğitim filmde görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.